Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşımla sizlere kıymalı biber dolması tarifi vereceğiz.
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugünkü tarifimiz kıymalı biber dolması. Şöyle ben size malzemelerimizi tanıtayım. iki yüz elli gram kıyma, bir adet büyük boy çekilmiş kuru soğan ve baharatlarımızı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber. İsteğe göre bunu artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Benim tercihim bir tatlı kaşığından yana ve bunun vazgeçilmezi benim için e, toz nane. Nanemizi de bir buçuk tatlı kaşığı kadar ekledim ben. Bu şekilde koyuyorum. Ve bir, ya bir tatlı kaşığından biraz fazla tuz ekliyorum. Bunu da isterseniz damak tadınıza göre azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Ve salçamızı koyuyoruz. Bir buçuk yemek kaşığı kadar da salça ekliyorum. Ve bir çay bardağı, çay bardağımın boyutu biraz normal diğerlerinden ve biraz daha büyük. Hani bunu siz kendi damak zevkinize göre ya da kıymaya oranla ayarlayabilirsiniz. Ben bu çay bardağıyla bir çay bardağını ölçü olarak kullanıyorum. Malzemelerimi ekledikten sonra güzelce yoğuruyorum. Birazdan hazırladığım domates sosum var. Domates sosumdan da içine koyacağım. Tamamen bu tercihtir. Mevsiminde e, taze domatesi isterseniz rendeleyip iki domatesi rendeleyip içine koyabilirsiniz. Bunu koymayabilirsiniz. Tamamen tercihtir. Ama ben domatesi daha çok seviyorum. Daha e, lezzet kattığını düşünüyorum. Şu anda kış mevsiminde olduğumuz için ben yazdan hazırladığım domates sosumdan üç yemek kaşığı kadar ekliyorum. Ve kenara alıyorum. Evet, domatesimizi ekledikten sonra ben e, yağ kullanımını azaltmış durumdayım. E, daha az kullanıyorum. O yüzden bir buçuk yemek kaşığı kadar da sıvı yağımı ekliyorum. Ve karışımımı sizlere şöyle göstermek istiyorum.
Evet, şimdi iç harcımız hazır. Şu şekilde sizlere gösteriyorum. Gayet güzel bir şekilde karıştı. Dolma biberlerimizi şu anda kış mevsiminde olduğumuz için yaz mevsiminde, e, hazırlayıp dolaba koyduğum, dondurmuş olduğum dolma biberlerimi kullanacağım. Bunları da buz, buzluktan çıkarttıktan sonra, e, buzunu açtırmanıza gerek yok. Direkt buz bir şekilde şeklini bozmadan, e, doldurabilirsiniz. Çünkü buzlu çözüldüğü zaman şekli bozuluyor ve doldurmakta biraz daha zorlanabilirsiniz. Evet, biberlerimizi doldurmaya başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tamamen ağzına kadar doldurmuyorum. Bir miktar boşluk kalıyor ve o boşluğu da domatesle kapatıyoruz. Ve bu şekilde hazır. Tenceremize koymaya başlıyoruz. Bu arada içiniz fazla geldi, biberinizin miktarı daha azdı, içiniz arttı. Hiç problem değil. Hemen bir saklama kabına alıp buzluğunuza kaldırabilirsiniz. Tekrar, e, bu şekilde biber dolması yapmak istediğiniz zaman çıkartıp kullanabilirsiniz. Evet, ikinciyi de doldurduk. Bu şekilde görüntümüz de gayet güzel. Ağzını domatesle kapatıyoruz. Sunumu da harika olacak. Ve doldurmaya devam ediyoruz. Dolmalarımı doldurdum, hazırladım. E, bu şekilde tenceremize yerleştik. Şu anda pişmek için hazırlar. E, bir taraftan da sosumu hazırladım. Sosumuzda da bir buçuk yemek kaşığı, e, salça, bir buçuk su bardağı su, bir buçuk, e, yemek kaşığı sıvı yağ, bir buçuk çay kaşığı da tuz kullandım. İsterseniz bu kıvamı artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize bağlıdır. Evet, biberlerimin üzerine, aralarına bu şekilde boşaltıyorum. Güzelce gezdiriyorum ki sosunu içine alsın ve daha lezzetli olsun diye. Evet, sosumuzu da döktükten sonra tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve pişmek için ocağa alıyoruz. İlk etapta yüksek ateşte, e, biberlerimiz kaynayana kadar, e, şey yapıyoruz, yüksek ateşte tutuyoruz. Kaynama, kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte on beş dakika pişmesini bekliyoruz. Tamamen, e, bu ocağımızın büyüklük küçüklük ayarına göre de değişebilir. İsterseniz daha fazla tutabilirsiniz, isterseniz daha kısa sürede de alabilirsiniz. Bunu anlayabilmeniz için de bir çay kaşığı ya da bir çatal yardımıyla, e, biberlerinize bakıp Pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Evet, şimdi ocağımıza pişmeye aldık. Evet, biber dolmalarımız pişti. Hazır. Bu şekilde tabağımıza aldık. Yanında da yoğurtla güzel servis edilebiliyor. Evet, sizler için şöyle açıyorum. Bakın gayet de güzel tane tane dökülüyor ve çok güzel pişmiş. Yiyeceklere afiyet olsun. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. İyi günler.